Dur kardeşim geçme.
Niye amolu?
Bir saniye geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye. Niye bu kadar tatlısın?
Evet, tam tamına 2 gün sonrasından hepinize tekrardan merhaba. Son 7 günde sadece 3 tane video atabildim. Bunun bazı sebepleri vardı. Aslında hiçbir sebebi yoktu. Tamamen atmak istemiyordum ve
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Beğenirseniz ne kaybedeceksiniz ki abi? Ha? İnşallah beğenenin BMW'si olur, Lamborghini'si olur.
arkadaşlar düzenli olarak videolar gelecek. Videoları kaçırmak istemiyorsanız hemen abone olun ve bildirimler tuşunuzu açın. Çünkü bildirimleri açtığınız anda size bildirim gönderiyor. Diyor ki Muhammed şöyle şöyle bir video attı, hemen tıkla diyor. Arkadaşlar daha fazla laf uzatmıyorum. Zaten sana güveniyorum. Sen hemen videoyu beğenmişsindir ve abone olmuşsundur. Eğer ki bunları yapmadıysan gerçekten ayıp ama ben sana güveniyorum. Sen hemen abone olup beğenmişsindir. Beğenmeyi unutma. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Zula'nın günlük giriş ödüllerinden faydalanacağız ve Zula oyunun kendi YouTube kanallarında açtıkları canlı yayınlarda gelen hediyelerden yararlanacağız. Dün arkadaşlar Zula oyun bir tane kendi kanallarında yayın açtılar ve herkese MPT 76 veriyorlardı. Ben de gittim oradan bir günlük MPT 76'yı aldık. Hatta şu anda aldığım anda da bir ekran kaydı gelecek ve bugün de oyun giriş ödülü olarak da Kar 98 varmış. Bugün hem Kar 98 ile hem de MPT 76 ile oynayacağız. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. MPT'si burada tam 17 saat kalmış. Bunu da 3. sete koyalım. Bugün MPT ile ve Kar 98 ile oynayacağız. Dün arkadaşlar bir de oyun giriş ödülü olarak da süper bereket kasası vardı. Eğer ki buradan da güzel bir şey çıkarsa böyle CP'li MP'li gider hesabı fulleriz. Yani arkadaşlar bugün anlatmaya çalıştığım şey şu. Sadece ama sadece Zula oyundan gelen silahlarla oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. MPT'miz olacak ve Kar 98 mi olacak? Tabancamız, bıçağımız hiçbir şey olmayacak. Eğer ki buradan güzel bir şey çıkarsa o da olur. Arkadaşlar tek bir şansımız var. Tek bir şansımızı da takkeli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Hadi. İyi lan, seviye atladık. O iki tane karakter kasası. Karakterimiz olmadığı için bize vermesi güzel oldu. İyi. Vallahi var ya 3 günlük beleşten bombamız oldu. Tamam bunu da koyduk. Başka ne vermişti ki bize? Bir de AK-47 vermişti. Şunu da şöyle set 4'e koyalım. Oğlum görmüyorum, ışık var orada. Bu arkadaşlar sizlere kötü bir haberim var arkadaşlar. Benim bir tane pavyon ışığım vardı ya. Pavyon ışığım kırıldı ya. Yastıkla zor tutturuyorum arkadaşlar. Kırıldı kırıldı. Şimdi bak son olarak bakmak istiyorum. Bugün ne oynayacağız? Kar 98, MPT ve AK-47 ile oynayacağız değil mi? Tamam şu bombayı da koyamıyoruz mu? Koy anasını satayım. Niye koymuyorsun lan? Ve bu arada fark etmişsinizdir belki Deli Dana hesabındayız arkadaşlar. Muhammet Burak hesabındayız. Çünkü arkadaşlar siz Deli Dana hesabında olan videoyu çok beğendiniz. Gerçekten sizlere çok teşekkür ederim. Aynı şekilde bu videoyu da beğenmeyi unutmayın ve sizlerden şöyle bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Bunu herkes istiyor ve ben de istemek istiyorum sizler. İstemek istiyorum nasıl bir cümle oldu ben de bilmiyorum ama istemek istiyorum.
Yorumlar kısmına atabildiğiniz kadar yorum atın. Ben sizlere bir sınır koymayacağım. Atabildiğiniz kadar yorum atmanızı sizden rica ediyorum ama arkadaşlar başlamıyor. Vallahi rastgele yapacağım. Ne yapayım? Oyunda oynayan mı yok? Ama bu hesabın rütbesi bronz olduğu için büyük ihtimalle adam da bulmuyor olabilir. Rastgele yaptım. Herhangi bir haritaya atsın bize. Arkadaşlar küfür etmeme çok az kaldı. Gerçekten. Abi bir de Safranbolu deneyeceğim. Eğer ki bak bu saatte Safranbolu nasıl oynanmaz ya? Hiç mi kimse yok ya? Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver. <laughs> Vallahi küfür edeceğim biraz. Tam 10 dakikadır, tam 10 dakikadır rastgele bir rekabetçi maçı bekliyorum. Çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Oğlum bu nasıl bir ağırlık? 100 yılda çekiyor lan silahı. Yuh. Arkadaşlar sizlere mükemmel bir haberim var. Şu anda, tam şu anda ikinci kanalımda yeni bir tane video yayınladım. Açıklama kısmına bırakacağım. Sizlerden arkadaşlar tek bir şey istiyorum. Açıklama kısmında olan linke tıklayarak yani oraya da gidip destek olmayı unutmayın. Çünkü daha yeni bir video attım. Oraya da lütfen destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi o zaman videomuza devam edelim. Bakın sadece bir tane hızlı silah çekme ekstrası alsaydık şu an içlerinden geçmiştim bak. Dur o zaman bak seri oynayacağım tamam bak. Çok seri bir şekilde oynayacağım. Bizi neden hepimiz buraya geldik? Bu nasıl bir takım oyunu? Neden hepimiz A tutuyoruz? Neden hiç kimse B gitmiyor? Mükemmel takım değil mi? Tut. Hadi. Hadi. Hadi lütfen. Hadi. Helal. Berat Pro'yu bombayı uçurtmadık demeyiz ha. Uy. Ankaralı'yı da vurdum. Oğlum bak karşı takımın var ya eceli olmaya geldim ben. Karşı takımın içinden geçiyorum. Az mermim var, ona göre dikkat et. Yes. Tamam. Oh. Takımı cidden ben taşıyacağım ha bu arada. Bizim takımın bir şey yapacağını sanmayın. Ben taşıyacağım. Başka bir kere de AK-47 çekmek istiyorum. Çünkü AK-47 de bildiğiniz üzere hediye olarak gelmişti. Yani bugünün giriş ödülü yok. Bugünün müydü yok ama AK nereden geldi lan? Ha seviye ödülü olarak gelmişti. Evet evet dur. Şöyle bir şey yapsam. Hani olur mu? Uy, uy. Oy, <laughs> çok iyiydi çok. Dur, o vuruşların aynısını bir daha yapmak istiyorum. Çünkü tamamen hile vuruşları yapıyoruz arkadaşlar. Yani bildiğiniz üzere hileler de genellikle AK-47 kullanırlar ve genellikle hep kafa atarlar. Yoksa biz de mi hileyiz? Buradan daha adam gelmez ya, ben sanmıyorum. Geri gel, geri gel. Şimdi bak bunlar genellikle mid veya B deniyorlar. Çünkü oraya girmek her zaman daha kolay. Ve o adam nasıl ölmedi en ufak bir fikrim bile yok. Ama onun canı büyük ihtimalle çok azdır ya. Aynen dur şöyle vurabilirim. Uy. Oğlum ben var ya çok cool vuruşlar yapıyorum ha. Dur dur Kar 98 çekeceğim. Yok abi bak ben diyorum oğlum bak bizim takımı taşıyacak tek kişi var, o da benim. Bak bizim takımı başka kimse taşıyamaz. Açık ve net hani takımı kötülediğimden falan değil ama öyle yani. Baksana abi. Bir kere de MPS çekeceğim. Bak B gideceğim çünkü gerçekten bak bunlar ya B ya da midden oğlum 3 tane adam var orada bekleyen. Yuh. Uy. Nasıl öldü lan? Oğlum bu bomba tekte öldürüyor mu ki? Vallahi istemeden kill aldım ha. Bak bizimkiler şimdi mid bakanımız var mı? Tamam şu var da o adam mid bakmıyor ki ya. Nasıl? Abi bizimkiler düşmeye başladı. Lan lan lan.
Lan. Uy tamam. Oğlum ben farkında mısınız? Durmadan kafa vuruyorum ben sadece. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim bak. Bu adam kurdu da A'ya kurdu ya. 100. Abi zaten B'de bizim adam var. B'ye kurmuş olamaz. O zaman A'ya kurdu. Zaten başka bir seçeneği kalmıyor yani. Şimdi dur. Şuraya bir çıkacağım. Şuradan bak. Şuraya bir bakayım. Aa tamam gördüm. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bizim adam ölmez. Lan çık ya. Allah rızası çık. İlla ben mi vuram ya? İlla ben mi vuram ya? Şimdi MPT ile oynadık. Bir turda Kar 98 dönelim. Bak bugün aslında Kar 98'de pek iyi oynayamadım. Çünkü Kar 98'imde lazer yok. Ya ölüme neden durdun ya? Önüme neden geçiyorsun ki? Bak önüme geçmesine rağmen vuruyorum. Bizim takım var ya sanki benim düşmanım he. B'de ya. Aynen aynen. Evet evet. %100 B'de mi? Büyük B'de olmayabilir. Mit. Mit de olabilir. Bilmiyorum. Sanki burada gibi hissettim. Bakayım. Yok ya B'dir B'dir. %100 bence B. Yok bu adam. Oğlum nereye gittin lan? Lan sen adam. Ay şunu adam sandım he. Ay korktum. Aha tam bizimki çatışıyor. Tam. %100 bak mermi sesleri geliyor tamam. Büyük ihtimalle adam pitte, bizimki de onunla çatışıyor. Veya kısada da olabilir bilmiyorum. Ben şimdi arkadaşlar seri bir şekilde MPT çekmem lazım. AK ile çünkü olmaz. AK-47 basma tarafında çok seker ve düzgün bir şekilde vuramayız adamı. Onun için MPT çekeceğim. Zaten çektim elimde zaten silah. Bak seri bir şekilde B'ye girmeye çalışacağım. Umarım kimse yoktur. Varsa da umarım vurabiliriz. Hadi bakalım. Umarım her şeyi yapabiliriz umarım. Bak ben bak girdim. Şuraya bak bir bakacağım hemen. Tamam şurada kimse yok. Kur. Seri kur. İnşallah beni koruyabilirsin be. Helal lan sana inşallah. Hii, geliyorlar. Tünel geldi, tünel geldi, tünel geldi. Tünelde adamlar var. Tünelde adamlar var. Size bir şey söyleyeyim mi? Mid'den bir tane killim var arkadaşlar bak. %100 bak bir tane bak killim var. Çünkü karşı takım biraz yavaş geçer diye tahmin ediyorum. Ve yok. Adam bile gelmedi. Bir tane gitti de hani ondan sonra gelir diye bekledim de adam gelmedi be. Gelse vururdum bu arada net. Bak bir tane B var. Ama bir bak bizim adam ölecek bak direkt. Yani evet belliydi. Yani o kadar belliydi ki anlatamam. Şşş, sessiz bir şekilde oynayacağım bak. Asla ses yok. Direkt bir şekilde AK'yi çektim. Karşı takımın içinden geçmeye geliyorum arkadaşlar. Bak şurayı bir bombala tamam mı? At bak bir bombamızı. Yedi mi? Yemedi. Demek ki adam yok. Bakayım evet varmış varmış varmış. Lan bari maçı kaybedeceğiz. Birinciliği koruyayım lan. Abi birinciliği vermeyeceğim. Birincilik hep bende kalacak. Hayır. Sakin ol hadi. Hadi. Bir daha göster nereden sıkıyor. Nereden sıktığını görmedim ki. Eğer ki birinciliği istiyorsak 3 tane kill almam lazım. Yani yapamazsam 3 yani birincilik gider arkadaşlar. Zaten maçı kaybettik de ben şu an maçın kazancında falan değilim arkadaşlar. Ben şu an birinciliği almak istiyorum. Tamam bir tanesini vurdum. Abi 3 kill almam lazım. 3 tane adam vurmam lazım. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yanında çıkan videolara da mutlaka tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.